Arkadaşlar, ben Waqx. Bugün bir oyun videosu değil de bugün farklı bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı güncelledim. Oyuna girdim arkadaşlar. Beni böyle bir ekran karşılıyor. Çok garip bir ekran.
Sneaky time.
Bakın her şey simsiyah. Bu baksanıza arkadaşlar, savaşçılarıma giriyorum. Buna görüntüler simsiyah. Her şey simsiyah gözüküyor arkadaşlar. Yani bende oyun bug'lı. Hadi kulübe de yazalım. Hadi bakalım. Bir bakalım ne diyecekler. Çok garip değil mi? Ya neden böyle oldu? Baksanıza, bu bug mı acaba, farklı bir şey mi? Bakın bakın böyle bakın. Bu nasıl bir şey yani? Bir türlü anlayamadım.
Invisibility.
Hiçbir şey anlayamadım maalesef. Çok garip bir şey çünkü. Bu da üstünde çok garip. Şöyle bir mesajımızı yazalım. Yani çok garip bir bug arkadaşlar bu. Ya belki bu sadece bende olmamıştır. Bir oyun hatasıdır. Herkeste gözüken bir hatadır ya da bende mi bug oldu bilmiyorum. Çok garip bir şey. Şu an hiçbir şey anlayamıyorum. Bakın böyle. Bazı renkli şeyler gözükebiliyor sadece. Efsane üstünde altında şöyle bir şey. Yani çok garip. Ya ben sana nasıl anlatayım kanki ya? Ya nasıl altta mı yani? Bakın buralar simsiyah, buralar.
Old Gale's still got it.
Çok garip yani, anlayamadım. Bakın ayarlar böyle gözüküyor. Arkadaşlar cidden çok garip bir şey. Ya bu oyun sadece bende mi oldu? Eğer sizde de olduysa lütfen yazmayı unutmayın. Çok garip bir şey bu. Şu an sinirim de bozuluyor. Bakın böyle her şey simsiyah. Ne oyuncularımız var. Etkinlik başlamışsa sakızım var diyor. Ücretsiz bir şey işte falan. Çok garip bir şey arkadaşlar. Yani neden böyle olduğunu bilmiyorum. Çok garip.
Hiper şarj tek bak ama hiper şarjlar gelmiş mesela. Vay çok garip hissettiriyor şu an beni arkadaşlar. Neden bu kadar garip hissediyorum bilmiyorum. üç yüz elmas olmuş bu teklifte, güzel bir teklif. Ama bunda böyle çok garip, bakın günlük hediye bile simsiyah gözüküyor. Yani neden böyle? Lütfen sizde de oluyorsa lütfen bakın. Normalde hiçbir şey yoruma yazmanızı istemem ama lütfen bunu sadece bu da olsa bunu yazın arkadaşlar, çünkü çok garip. Çok garip hissettiriyor. Yani bakar mısınız şuna arkadaşlar? Yani sesim de duyuluyordur umarım. Baksanıza arkadaşlar, hiçbir şey anlaşılmıyor. Bakın buralar simsiyah. Çok garip. Bazı renkler dışında. Çok her şey simsiyah. Çok garip hissettiriyor. Sizde de böyleyse lütfen ama lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu arada bugün bir Minecraft videosu atabilirim. Dün atamamıştım. Belki bugün atabilirim. Lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu sadece bende mi oldu yoksa herkeste oldu olan bir şey mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.